Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hep birlikte William of Hearts Coming Home, yani e, eve dönüş serisindeyiz. Ben ilk serisini bulmaya çalıştım. Aradım, bulamadım. İkinci bak, ben William of Hearts'ı bayağı bir çok seviyorum. Bayılıyorum seri seriye. Ondan dolayı siz de seviyor, siz de Sesegel'den izliyorsunuzdur. Belki karşınıza çıkarsa bunu da izleyin. Arkadaşlar bak, Sesi geldi, ben neredeyse aynı videoyu çekiyoruz. Bir dakika pardon. Bir dakika hemen şu işlemleri yapayım, geliyorum. Evet. Çok duygulaştım. İşlemi yaptık. Tam beş yıl önce. Kimi izliyordum? Sese Geli. Devam et deyince ne oluyor? Merak ettim yani. Devam et deyince ne oluyor? Hadi ben en iyisi yine oyun diyeyim ya. Bir dakika hemen yine oyun deyip diyorum. Hop hemen başladık. Yine oyun dedim. Ee, Misur saldırısı. Fransa yirmi altı Eylül bin dokuz yüz on sekiz. Evet tutuyorum. Hmm, buraya gidiyoruz evet. Ben şöyle gitsin olur mu? Bakın Freddy. Eski oyunda bu Freddy'ydi. Emil'in en yakın arkadaşı. Eğer hikayeyi bilmiyorsunuz, Sesegel kanalından izleyebilirsiniz. Sesegel abi baya bir iş yapıyor işini. Lan! Obo Freddy. Freddy gitti. Oğlum bak Emin'i bak Emil öldü bak, bari sen ölme ya. Bu Birinci Dünya Savaşı on sekiz ay önce.
The last three years of war have shown no mercy to either side.
Son üç yılı süren savaş. Her iki tarafı da merhamet etmiştir.
The bitter fighting continues across Europe over land, sea, and air, leaving behind mountains of casualties and many more broken souls.
Yoğun çatışmalar Avrupa'nın dört bir yan yanında çok hızlı geçiyor. Okuyamıyorum yani.
The United States till now had remained neutral, but the mounting economic pressure and the return of Germany to unrestricted submarine warfare finally awakes the sleeping giant.
Ben de sizin gibi izliyorum.
On April sixth, nineteen seventeen, the United States declares war on Germany. Within months of the declaration, the U S Army launched the first universal draft. And despite enduring segregation in their own country, over three hundred sixty thousand African Americans enlist, eager to show their patriotism in hopes of returning home As heroes.
üç yüz altmış binden fazla.
James is one of these men.
De onlardan, James de onlardan biriydi. Hatırlar mısınız? Ee, ilk, ilk şeyinde şey e, Freddy James'e mektup gönderiyordu. Cephe birinci kısım. Cephe doğru. Cepheye doğru.
Dear Brother James, I hope this letter finds you well and that working at the docks is not too backbreaking.
Sevgili James, umarım bu mektubu sağ salim eline geçer. Hızlı geçiyor, an okumuyor.
It's good to receive news from you and from home. Keeps my mind off of the war. We wallow in the trenches, in the mud among the rats and the dead bodies, afraid that if we stand tall, we might catch a bullet. But if you take anything from my letter, I want it to be this. Do whatever you can to stay away from this madness. You followed me everywhere when we were kids. But please, don't follow me here, James. There is nothing here but misery and death. Be safe and stay home. Freddie.
Üzüldüm be. İlk geliş hatırlayınca beş yıl önce S S G kanalında izliyorum bunu. O aklıma geldi. Şimdi bakın oyun, oyun bayağı bir gelişmiş. Söyleyeyim bakın. Eskiden bu şeydi, bilgisayardan oynanan bir oyundu. Bir dakika, telefon ek-, bırak bu ekran neyim? Bu gelince ekran böyle kötü oluyor, onu anladım. Bakın, e, şu göster ekranı daha iyi olur. E, bakın, e, oyun bundan önce tamam bilgisayardan oynanıyor, şimdi ce-, e, telefonu dönüşmüş. E, sonra bir de şöyle bir şey olmuş. Adını sen söyle. Bakın altyazı gelmiş. Eski oyunda altyazı falan yoktu. Bence baya bir iyi gelişme olmuş. Buna mı gerek ya? Bir şey olmaz. Buradan mı gideceğiz, buradan mı? Niye kardeşim? Bölge bölgedir Allah aşkına. Ayrımcılık yapıyorsunuz. Bu ne oğlum, gelinlik müzik sanki ben içeri girince savaş çıkacakmış gibi. <laughs> Bu da kıyafetlerim, giyineyim. Lan hiç kimse bakmıyor değil mi? Bakanı döverim ha. Allah aşkına. Ayıptır, günahtır. Kardeşim niye sen niye yine seviyorsun? Sen savaşmaya geldin. Bu ne? Boş ver. Ne var lan? Oğlum ben savaşmaya geldim anasını satayım. Adamlara cephe veriyorlar, bana şey veriyorlar. Ben neyim? Ben dış kapı, ben dış kapının mandası mıyım? Bu ne koşmuyor? Koş lan. Evet. Sağ komutan, beni hiç asker yapmadınız ya. Ona kır oldum. Düşmanın olacağım, bana ne? Kır lan.
Buna. E. Evet, tıklıyorduk. Göremiyorum ki. Attık galiba. Evet, mükemmel. Bunu alıp bunu da atacağım ha. Bunu hareket ettireceğim. Dur dur. Ya Allah ya Bismillah. Allah. Çık lan. Eh. Koş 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 koş. Ne alaka ya? O askerler orada ayrımcılık yapıyorlar. Amerika'da ayrımcılık var arkadaşlar. Amerika'da ayrımcılık var. Onu fark ettim. Ha bir dakika, bu birinci oyunda gönderme yapmışlar.
It's good to hear from you. Sorry to disappoint, but it looks like I'm following you around again.
Anlatacağım birazdan.
I've already enlisted with the fifteenth New York National Guard or the old fifteenth, as they call us.
O eski alay.
We're done with our training and on our way to the front. We'll sail from New York to France. We're on our way to help you win the war.
Bu ise yirmi dakikalık bir video olacak.
But don't you worry about me.
Bunun artık seri artık haline getireceğim.
I can take care of myself just fine. Your little brother, James.
April ninth, nineteen seventeen, Vimy Ridge. This geographic stronghold, held by the Germans since the early days of the war, remained impenetrable. In the latest attempt to break through the German defenses, ground forces were ordered to team up with the British Royal Flying Corps.
Win.
Before launching the attack, the soldiers were given a moment to write to their loved ones.
Aim.
Interrupted by George's unconventional landing, Freddie soon learned that his unit was going to take part in the operation and be paired up with the peculiar British pilot, now grounded, without a plane to fly.
Bu, bu oyun bence bu oyun Birinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor.
Ready?
Bu oyun Birinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Ha, bir şey de ben size göndermeyi anlatacaktım değil mi? Bakın birinci oyunda e, Emil var ya, Fransa'da e, şey oluyor. Bayrak, bayrağı kaldırıyor. Tamam mı? Bu oyunda ise e, James şey oluyor yani, yardımcı şey e, yerleri siliyor. Anladınız mı yani? Çok küçücük, küçük olsa bir küçük bir gönderme olmuş bence. Güzel bir gönderme. Bir dakika lan, şurada ne yapıyor? Bir dakika, o ne diyor adamım? Ne diyorum lan? Ha. Tekerlek, pervane, motor. Bir dakika. Bir dakika. Ben bunu tutturabilir miyim? Ne olmuyor ki? Neyse biz ilk önce tekerleği alak. Bunu da alayım ya, ne olur ne olmaz. Şey bakalım bakalım. Anam. Ne var lan orada? Oğlum pervane ağaçta ne işi var? Bak tam sığ noktasına. Evet. Komutana götürmeden önce iş. Dakika bakayım. Komutana bir götürek de. Bu arada sizin birinci dünya notlarınız nasıldı? Ee, biliyorum Hatay depreminde hepimiz bayağı bir üzüldük. Hatay depremi demeyeyim de. Kahramanmaraş, Hatay. Sonra ise e, bir sürü şehirlerimiz var. O şehrimiz tamamen yok oldu gibi. Allah onlara yardım etsin diyorum. Başka da bir şey demek istemiyorum. Bu konunun üzerinde çok fazla durmak istemiyorum. Bu ne lan? Bir dakika. Ah git. Onu, onu alacağım bir dakika. Onu alırım ben. Ekran nedense bayağı bir parlak. Çık kanka şuradaki alak. Anla. Gideceğiz bir dakika dur. Lan dur dur. Heh.
Hı, tamam tamam. Tamam da dayı oldu, tamam. Şunu da kaçırmayalım. Boş bir şeymiş. Hızlı çıktık, indik. Kolay gelsin abi. Adama bak, ruhsuz ya. Selam bile vermiyor. Sağ ol bile demiyor ya. İnsan bir sağ ol diyor, sağ ol. Klasik Amerikalı, ne, der, ne dersiniz ki? Bir dakika. Bir şunu atsam ne olur bak, sığ nokta çıkınca. Bakın. Ne? Lan. İndirebilmiyorum. Pervane çarpı oğlum, bekle. Ha, pervane falan çarpmıyormuş. on beş dakikada hallettim lan. beş dakika bile olmadı. Evet, tek başıma tamir ediyorum. Lan uçak gitti, ne yaptın? Uçak gitti salak. Uçağa gitti. Ulan yapacağın işim ben. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Dur. Çarpmayayım oğlum, kafama düşersin. Ölürüm. Anam öldürürüm dedim size. Ölürüm dedim. Kafama düşerse ölürüm. Ama bizim şeyim, bu adam salak mı da şey yapıyor? Ben yaklaşmamı bile izin vermiyor. Fark ettiniz mi? Ya yapacağınızın işin. Beklesem olmuyor. Beklemesem. Koş koş koş. Ya şöyle koştuk. Yok böyle olmuyor. Bir şey giremiyorsunuz. Koş koş koş. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Ya git gidiyor. Geri mi gitti? Geri mi şey yapayım? Ne yapayım? Vallahi hızlı koşturayım. Ne yapayım? Bir dakika arkadaşlar, ben bu yeri geçeyim bir. Öyle devam edelim. Oh! Sonunda. Oğlum uçak sonunda sonunda. Huh. Elim terledi, elim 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 terledi. Yapmaktan elim terledi bak. Terledi elim. Yuh, uçak yönetiyorum sonunda. Hep uçak yönetmek istemiş şimdi de, de, denen var ya. Kaptan sorunsuz bir uçuş. Lan. Lan bey düzgün ya git ya.
Değmiyor değil mi? Ha, değmiyor tamam. Bam bam bam. Bam bam bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Ben bu meseleyi seviyorum, güzel. Ben çoğunlukla rap falan severim ya. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Ya ne ateş ediyorsun? Aynı birlikten değil miyiz? Ben bu Alman uçağım mı? Ne? Ne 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 ne? Müzik hızlandıysa demek ki bir şeyler olacak. İyi. Çık. Neden gelecek? Lan! Lan kuş ne alaka? Anam! Lan! Dur dur dur. Lan uçak ne alaka? Oğlum bana mı atıyorsun sanki? Anam! Ya! Motor gitti. Genellikle şöyle hareket ederek sıkıyorlardı ama. Hayır hayır. Hayır hayır. Oh be. Bitirdik.
Despite his haphazard flying, George managed to pinpoint the enemy's location.
Helal lan sana.
He relayed the information to Freddie, who then launched the strike from the enemy cannon.
Geri Freddy ilerletti. O da her o da daha sonra saldırıya başlattı. Helal lan.
But despite the triumph of reclaiming Vimy Ridge after three long years, the victory was marred by the dead bodies strewn across the hillside.
Ha, bu bizim eski oyunumuzda birinci bunun chapter birisi bu. Yani part biri bu. Bu ev, eve dönüş ya. Ondan ondan önceki. Cesur yürekler eve dönüyor. Güzel bence.
Bence böyle güzel olur yani. Ee, cesur yürekler eve dönüş. Merhaba. Artık yüzümü pek fazla göstermeyeceğim. Onu söyleyeyim.
While Europe was torn apart by war, the U S had begun a massive mobilization.
Bir dakika. Adam böyle güzel bir konuşma yaparken bunlar ne çalıyor? Allah aşkına. Bizim karakter bu. Bizimki müzisyen mi? Asker mi? Hademe mi? Anlamadım gitti Allah aşkına ya. Adama adam demiş ki her türlü iş yaparım demiş.
The U S S Pocahontas was a racially segregated unit. The old fifteenth, made up almost entirely of African American soldiers. These men were sailing to Europe, ready to put their lives on the line, to prove their love for a country that didn't always love them back.
Dear Freddie, we're on our way to France. This is our first night at sea. But don't worry, me and the boys are ready. Speaking of the fellas, I lucked out and I'm getting on good with a fine bunch of them. There's Fidgety Lang Edwards, who never puts down his drumsticks. Jack Harris, our medic from Chicago. Joey Brass is from Harlem and plays a mean banjo. And Chef Caldwell is always cooking up stuff for us. We just have to make sure to get served before B B Johnson.
Çok konuşmak istemiyorum çünkü aramızda çok Türk yok yani.
The great guy. Really put in a
Büyüsek yani, yani bir büyülüsen yani yüz kişi izliyor.
I gotta go now. Practice is about to start, and there's no jazz band without a clarinet.
Yüzünde Türkler izlemiyor, yabancılar da izliyor. Burada yaban, yabancı olduğu için onlar da artık dinlesin yani, Türkçe olmasın diye.
Stay safe. See each other soon.
Ay. Ben de müzik, ben de müzikten pek anlamam ki. Huh, çok stresli.
As the Pocahontas continued to cross the Atlantic, their encounter with the German U-boat one fifty-five brought them ever closer to the fight.
Yes be. Sonunda bitti artık ya.
Entering the battlegrounds of the war, their ship was spotted by Ernst.
Müsait değilim. on sekiz ay önce şu an açıkladı.
May thirty-first, nineteen sixteen. On land, the conflict was bogged down in trench warfare. Neither the Allies nor the Central Powers were able to make significant gains. At sea, Allied forces dominated Germany with a crippling blockade. Determined to stay away from the war, Ernst escaped to the solitude offered by the depths of the sea. It was here below the surface that he scavenged, hoping to eke out a living.
Lan. Anam bak hem hem hava hem karada çok güzel bir oyun olmuş ya. Oynarken de bayağı bir gözlerim bulan bir şey oldu. Evet, benim de bugünkü videom bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Benim şartlar unutmayın. Bakın bu delal için abone, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.